Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta ve Kuzeydoğu eyaletlerini vuran yoğun kar yağışı ve fırtına Kanada'yı da etkisi altına aldı. Gece saatlerinde başlayarak Ontario, Quebec ve Maritimes'ta hayatı durma noktasına getiren kar en çok Noel bayramı sonrası dönüş yolundaki tatilcileri etkiledi.
The snow is too thick, and uh, today we didn't know it was snowstorm, so came here for vacation.
Kar çok yoğun ve biz fırtına olduğunu bilmiyorduk. Buraya tatile gelmiştik ama sanırım tıkanık kaldık.
And now I think we're stuck here. I guess we don't know what to do right now.
Şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz.
<laughs>
Ülkede kar kalınlığı otuz santimetrenin üzerine çıkarken bütün teçhizatını arabanın içinde bırakan bir başka mağdursa dışarıda mahsur kaldı.
My shovel and other stuff, they were inside, and then I left them yesterday night, and <laughs> basically I'm pretty much stuck.
Kürek ve diğer araç gereçleri içeride bırakmıştım. Dün gece bırakmıştım. Ben artık sanırım burada kaldım. Kanada'nın Montreal ve Toronto kentleri de kardan etkilenirken bazı uçak seferleri iptal edildi. Ülkede şu ana kadar bir kişi kardan dolayı hayatını kaybederken bu rakam Amerika Birleşik Devletleri'nde on beşin üzerine çıktı. A B D'de ayrıca yüz binlerce kişi elektriksiz kaldı. Buzlanma nedeniyle elektrik hatlarının arızalandığı bildiriliyor. Binlerce araç şehirler arası yollarda mahsur kalırken ülke genelinde iki binin üzerinde uçak seferi iptal edildi.